Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla buluştuk masanın başına. Nazan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Neler oluyor?
Neler oluyor? Ee, aslında ben Türkçe öğretmeniyim.
Evet.
Öğretmenliği yaptım özel kurumlarda. Şu an çalışmıyorum.
Hmm, niye?
Çünkü çocuğun bakımıyla ilgileniyorum. İki yaşında bir kızım var.
Aa.
Ayrıca altı buçuk yaşında bir de oğlum var.
Oh, Allah bağışlasın.
Evet, teşekkür ederim. Ee, ama tam zamanlı akademik anneyim.
Yani bir yandan da eğitime devam ediyorsunuz gibi.
Yani e, evet, akademik kariyer yapıyorum. Türk dilinde Kastamonu Üniversitesi Türk Dili bölümünde doktora öğrencisiyim.
Aa, ne kadar güzel. Hı hı. Gerçekten mi? Ay çok tebrik ediyorum. Kastamonu'dan geliyorsunuz.
Evet.
Ay çok güzel. Yalnız da gelmediniz.
Evet, eşimle geldim.
Hoş geldiniz beyefendi.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsminiz neydi?
İrfan Çınar, Kastamonu Üniversitesi'nde e, akademisyenim.
Bir... Ha, siz de akademisyensiniz.
Evet,
Siz e, hangi bölümde?
tıp fakültesindeyim.
Ya peki kelimelerle arası nasıldır diyeceğim Nazan Hanım'ın da.
Evet.
Herhalde iyidir.
Yani çok iyidir. Ee, inşallah iyi bir şeyler yapacağını ben e, inanıyorum, güveniyorum.
İnşallah. Sizin nasıl kelimelerle aranız?
Fena değildir.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Kolay gelsin.
Nazan Hanım, baştan şu konuda anlaşalım. Bakın burası öyle mesleğin, yapabilirliğin falan geçerli olduğu bir şey değil.
Hı hı.
O heyecanı kontrol edemezseniz adınızı unutursunuz burada.
Ay evet.
Çünkü kameralar, ışıklar, süre müre derken öyle zırt diye bütün kafandaki fosforu tüketebiliyoruz. O yüzden merak etmeyin. Ben elimden geldiğince zamanı sizin için pörsüteceğim. Bence yerinde kullandım.
Evet, bence de.
E- <laughs> e, zaten merak etmeyin, aynı takımdayız. Elimden geleni yapacağım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Peki o zaman. Hanımlar beyler, ilk kelimemizin sorusu geliyor. Müziği yazılı olarak ifade etmeye yarayan her bir öge.
Nota.
Nota doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım. Ölü anlamında batı kökenli bir sözcük. Argo'da kullanılıyor. Adli tıpta cenazeler nereye kaldırılır?
Morg.
Ha, öyle bir şey.
Mort.
Mort doğru cevap. Efendim ilk beş harfli e, kelimemiz e, için soru gelecek. Kendisi bir alet. Gelsin. Seferberlik, tatbikat, anma, saygı duruşu gibi durumlarda çalınan ve tiz ses veren bir alet. Mesela Allah korusun nükleer bomba geliyor. Ee, siren doğru cevap.
Siren.
Beş harfli ikinci aradığımız cevap bir soyluluk ünvanı. Hindistan'daki Raja'nın Avrupa monarşisindeki yansıması.
Soyluluk unvanı sö- söyleyin bir tane.
Bekle.
Bayağı bir büyük soyluluk unvanı söyleyin.
Kral.
Aşağı doğru. Bir aşağısı ne onun efendim?
Hatırlayamadım.
Kralın çocuğu efendim.
Prens.
Prens doğru cevap. Ödüm koptu.
Ben korkarak.
Ödüm koptu efendim. Ee, altı harfli ilk aradığımız cevap mastarla bitiyor. Kendisinin sorusu da şu şekilde yazılmış. Gelsin bakalım nasıl yazılmış. Kendini göstermemek için büzülerek saklanmak, korkarak sinmek.
Korkarak sinmek.
Böyle büzülerek saklanmak.
Çömmek.
Değil. Saklanmaktan düşünün. Böyle değil.
Sinmek var zaten orada.
Evet.
Korkarak sinmek. Hmm.
Ee, harf alabilirsiniz.
Şimdi harf alayım.
Harf verdik. U.
Hmm. Durmak.
Böyle büzülerek saklanmak değil, böyle bir kuytu bir yere özellikle şey. Kediler çok yapar biliyor musunuz bunu? Böyle hani böyle bir fıt fıt diye böyle bir yerden fırlayıp çıkarlar. Onların o saklandığı hal.
Allah Allah. Harf alayım.
Harf verdik. P efendim.
Pusmak.
Kusmak doğru cevap. Kusmak doğru cevap. Altı harfli ikinci aradığımız cevap da e, evlerden ırak olsun. Tek kelime gelsin bakayım. Birinin kötülüğünü isteyen, ondan nefret eden, kuyusunu kazan kimse.
Gaddar.
Hiç kolay, daha basit düşünün.
Ha. Ee,
Yani işte bu sizin arkadaşınız, dostunuz değil yani.
düşman.
Düşman doğru cevap. Yedi harfli ilk aradığımız cevap bir vücut sistemi. Gelsin. Beşinizden ben. Konuşmak için gerekli sesleri üreten vücut sisteminin ön adı.
Gerekli sesleri üreten.
Vücudumuzdaki sistemleri sayın.
Of, boşaltım, sindirim, dolaşım.
Evet. Evet.
Bilişim diyeceğim, öyle bir şey yok.
<laughs> Olsun, siz yardırın.
<laughs> Sesler. Aa, ağız, gırtlak.
Ses neyle ilgili efendim? Ses mesela...
Teller. Evet, onun adı ne?
Aynen, evet. Ses peki, sesin oluşması için ihtiyacımız var. Bir dakika artık şey süre gitti.
Hançereler. Ses alayım. Ay, harf alayım.
Se, harf aldık, ses aldı. L.
Oo.
Durdurun, bulacağız. Hı. Nazan Hanım, e, ses nasıl oluşuyor?
Dil, dil, dil.
Yok, bir, bir şey lazım. Ses kendi başına oluşan bir şey değil ya.
Titreşim.
Bir şey daha lazım.
Nerede ses teli?
Ay, boğaz.
Ha, oradan aşağı doğru inin.
Boşal. Ha, solunum.
Solunum doğru cevap.
<laughs> Nasıl aklıma gelmedi?
Merak etmeyin, ben buradayım diyorum ya.
<laughs> Tamam.
üç bin dört yüz puanımız var, elli üç saniyemiz var.
Yani
Mahvoluruz. Bundan sonra hızlanacağız.
hızlı. Tamam.
Elimizden geleni yapacağız.
Hmm.
O yedi soruyu da göreceğiz sevgili izleyenler. Ee, yedi harfli ikinci aradığımız cevap yapım eki almış bir sıfat.
Hmm.
Gelsin bakalım. Kesin yargısını vermiş olan düşüncesinden vazgeçmeyen, tutumunda direnen ve o doğrultuda, doğrultuda ilerleyen kararlı doğru cevap.
Kararlı.
sekiz harflere geçtik. Eski bir sözcük geliyor şimdi ama yaygın kullanılır. Gelsin bakalım. Kullanış yönünden başka bir yapı ile bağlantısı olmayan bağımsız. Evet o.
Bağımsız dedi de.
Söyleyin siz.
Bağımsız.
Demin dediğiniz neydi? Dudağınızda böyle bir şey yaptınız.
Bağımsız dedim. Hmm.
Ba- bağımsız diyecektiniz.
Bağlantısı olmayan bağımsız. Özgür.
Yapı, yapı, bağımsız yapı. Böyle başka mesela ev düşünün.
Hı hı.
Şimdi bu ev, burada başka bir ev daha var. Hı hı. Bu evle bu evin bağlantısı. Bu tek başına ev, apartman değil, tek başına bir.
Müstakil.
Müstakil doğru cevap. Ah, yüreğim çıktı.
Oh.
Efendim sekiz harfli ikinci aradığımız e, kelime mastarla bitiyor. Gelsin.
İki, iki kelime mi?
Yo tek.
Tamam. Tamam.
Evet buyurun.
Mastar.
Beden ve zihin etkinliği yavaşlamak, gücü tükenmek, bitkin duruma gelmek.
Yorulmak.
Yorulmak doğru cevap. Efendim dokuz harflere geçtik. Son dört soru. Ee, bakalım bir birleşik kelime soruyoruz.
Tamam.
Gelsin bakalım sorusu. Hukukta çözümlenmesi özel veya bilimsel bilgiye dayanan konularda düşüncesine başvurulan kimse.
Bilirkişi.
Bilirkişi doğru cevap. Dokuz harfli ikinci kelimemizi e, bulacağız. E, şu soruyla ama mastarla bitiyor, onu da unutmayın.
Tek kelime.
Gelsin. Tek kelime efendim. Belirli bir düzene göre yerleştirmek veya düzenlemek. Belirli bir düzene göre yerleştirmek veya düzenlemek.
Dursun da artık.
Aha durdu. He. Harf almış mıydınız?
Yok.
Almamıştınız. Belirli bir düzene göre yerleştirmek.
Ayırmak değil.
Şimdi be- belirli bir düzene göre yerleştirmek.
Kategorize etmek, seçmek, ayıklamak değil.
Değil. Ayıkladınız, sonra onu <clears throat> yerleştirdiniz.
Kaldırmak.
Nasıl mesela ayıkladınız, neye göre ayıkladınız?
Kategorize ettim.
Ha, sonra onları yerleştirirken nasıl olacak?
Yerleştirmek, düzenlemek demiş.
Gibi bir şey yok.
Ah.
Böyle şey yaptınız, e, kitapları raflara
Koymak, dizmek, yerleştirmek,
ama nasıl, nasıl ama alfabetik olarak böyle arka arkaya sıralamak doğru cevap.
ayırmak, sıralamak.
Bittim.
Gerçekten benim e, sevgili izleyenler, bütün glikozum tükendi ya. Vallahi kalbim atmayacak artık ya. Bu ne be? Çarpıntıdan öleceğim.
Sıralamak bilemedim yani. Öyle mi sorulur ki?
Ha, soruyu beğenmediniz. Türk Dil Kurumu'nun tanımı ama siz yine hoşlanmadıysanız biz konuşuruz.
Yok estağfurullah ya.
Yo yo, ben estağfurullah. Okuyamıyorum.
Ya ama olmaz ki.
<laughs> İki kelime.
<laughs> Yaptık bir hata.
Mastarla bitiyor. <laughs> Mastarla biten iki kelimeden e, oluşan bir cevaba ihtiyacımız var.
İki kelime mastarla bitiyor. Hmm, etmek, yapmak.
Kolayca da e, bir soru, basit düşünün. Gelsin. Belirlenen destinasyona doğru harekete geçmek.
Yola çıkmak.
Yola çıkmak doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan yine bayağı da kolay bir cevaba ihtiyacımız var.
Hı hı.
Gelsin bakalım.
Mastar değil.
Hı?
İ- İki kelime ama mastar yok.
Yok yok, mastar falan yok.
Tamam.
Gelsin sorusu. Alameti farikamız olan şekerleme.
Şekerleme. <clears throat> Pamuk şekeri değil.
Daha bizim, daha en bilinen şekerlememiz ne bizim?
Tek kelime miydi bu?
İki kelime.
Ay, ha, tamam.
Süreniz bitti de.
Bastınız değil mi?
Yani o anda bastım.
Hı hı, tamam. Ay, hiç aklıma gelmedi. Bir dakika.
Durun, şekerleme düşünelim.
Tamam.
Bizim memleketimizin şekerlemesini düşünelim. Mesela ne şekerleme var? Mesela dediniz, ne dediniz?
Pamuk şekeri, çekme helva.
Pamuk şeker. Pamuk şeker her yerde var. Çekme helva var. Daha böyle yumuşak şekerleme düşünün.
Ha, yumuşak. Pişmaniye, lokum.
Heh?
Lokum, Türk lokumu.
Evet. Türk lokumu doğru cevap. Oh be. Yani
Bittim. Ay bittim, vallahi bittim ya.
Nazan Hanım bittiniz de bittiniz bittiniz dokuz bin beş yüz puan aldınız ya.
Çok kötü oldu ya.
Ne?
Yani süre öyle niye oldu ki? Başta çok oyalandım yani.
Ben, ben arkadaki iki yarışmacıdan birini kazandıracağım. Bir şekilde. Meryem Hanım geri gelsin.
<laughs> Ama niye?
Aa, vallahi pörsüdüm.
Of. Ya.
<laughs> ee, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir puan aldık.
Teşekkür ederim.
Ee, ha, bence çok da eğlenceli bir tur oldu.
Evet, eğlenceliydi.
Ee, bakacağız sizden sonraki iki yarışmacımız nasıl sonuçlar alacak. Ee, enteresan bir tur oluyor gerçekten. Nazan Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.